Ama sen ne güzel akşam olurdun. Ben perdeleri çekmek istemezdim. Her kapıda bir korunun genişliğine açılan sen düşüncesi suç sayılmazdı o zamanlar. Çalakalem, kırlangıç yuvası, gökyüzü serseriliğim benim. Soluğumun sevgiden tutuştuğu yerde çöl diye dökülürdün gecemden içeri. Bundandı susuzluğum, içtikçe gövdenden ağan ağulu ateşi. Sabahları incecik kahvaltı kokusu, sana alışıp düşmelerin, miskinlik uykusu. Atardı kavgamın kül yüreği, kaygımın eriyen rengiyle alnından öpmelerin kuş saadeti sarardı yeryüzü misafirliğimizi. Gözlerin gülerken yaşamın sesi kısılırdı. Kulağında akşamdan kalma bir şarkı dinlerdim, cazdan Hicaz'a. New Orleans'tan Mekke'ye yürür gibi dinlerdim, yorulurdum ama önemli olan katılmaktı ülkenin kutsal yolculuğuna. Hadi kur saatimizi yine, sana başlamak vakitlerine. Sana başlamak bir dirençli kusurdu, kimsenin belini bükemediği. Hay Allah, bak rüzgar dindi. Uçurumdan düşüyor yaptığımız uçurtmalar. Sensizlik bezgin nakarat, her günüm Leyla. Karanlığın yüzünü gördüm yokluğunda. Kötü bir oyuncuyum, anlamam portakaldan filan. Kurbağaları sevsem de haz etmem kurbağa bacağından. Yakandan düşemem, uzağı göremem bu kadar yakından. Sensiz bembeyaz bir kağıdım, gel her ayın on beşine boya ellerimi. Sonra harca beni, bozukluğum kalmadı, haraca bağla düşlerimi. Ben çok ıslanırım ölmekten, yakama yakın tut güllerimi. Ölüler ata değil faytona binermiş. Sen sevmezsin ama ne yapayım? Para üstü yerine çiçek veriyor romantik faytoncular. Hem ölüler ne yapsın parayı, paparayı? Her gün tereyağı mı sürüyor acıyan yerlerine sağlar? Yoklamıştım, koklamıştım ellerinin değdiği yerleri. Bir adın da özgürlükmüş meğer. Kodesteyim şimdi. Gökyüzüyle anlaştım. Bu gece kaçacağım. Sana büyük bir yağmur istedim. Gelir şimdi. Yağmuru kıskandırırca saçlarından akacağım. Islanmadan al, kokla bu şiiri.